Merhaba, Yemeğe Çıkalım mı'ya hoş geldiniz. Ee, ben diyetisyen Buket Sözan. Bugün konuğum Gizem Çalışkan Akgül, çok değerli meslektaş arkadaşım. Ee, ve bugün sizinle eliminasyon diyeti hakkında konuşuyor olacağız. Peki bu eliminasyon diyeti ne acaba? Bugünlerde kafalar bu konuda çok karışık. Oysa ki e, çok kolay ve çok e, tedavi edici tarafı olan bir beslenme programından bahsedeceğiz. Kısa süreli uygulanan, e, ortalamada yirmi bir gün uygulanan, bağırsakları düzenlemeye ve tedavi etmeye, onları iyileştirmeye yardımcı olan bir takım gıdaların e, belli süreyle diyetten çıkarıldığı bir e, tedaviden bahsediyoruz. Gizem, hoş geldin. E,
Hoş bulduk. Davet ettiğin için çok teşekkür ederim.
Ben de katıldığın için çok teşekkür ederim. Bu programın üçüncü e, çekimini seninle yapmak benim için çok kıymetli. E, bunun nedenini de şöyle anlatmak istiyorum. Çünkü burada şu an e, üçüncü programda da e, kaderin ağlarını örerek hayatıma giren arkadaşlarım var. E, birincisinde Nihan'a, Nihan'la beraberdik, ikincisinde Elif'le beraberdik ve bugün seninle beraberiz Gizem. E, gel önce tanışma hikayemizi anlatalım istersen, sonra da Gizem'i tanırsak müthiş olur. Nasıl tanıştık? Sen nasıl anlatırsın tanışmamızı?
Ee, ben aslında seni e, daha önceden tanıyordum ama tabii ki böyle bir sohbetimiz hiç olmamıştı. E, o gün iyi ki ben e, o konferansa mı diyeyim, seminere mi diyeyim, bir e, toplantıya mı diyeyim, erken gelmişim ve seninle kahve içme fırsatımız oldu. İkimiz sohbet ettik ve sen o gün bana neler yaptığımı sordun. Ben de aslında ben eskiden gıdacı değildim dedim. Biraz sonra değineceğimiz konudan bahsettim. Derken aslında ben bilmiyordum seni bu kadar etkilediğimi ama ben her zaman şimdi seninle alakalı düşüncelerimi soracak olursan bilgilerine saygım sonsuz ve çok kıymetli. Ve ben iyi ki o gün tüm programlarımı iptal edip o günkü toplantıya katılmışım ve hayatıma sen dahil olmuşsun.
Ne mutlu. Aynı şekilde ben de o gün çok erken gelmiştim ve seninle tanıştık. E, Gizem'in aslında bugün burada e, bu programları yapıyor olmamda etkisi çok büyük. Çünkü hayatıma yön vermeme e, böyle anlık hani mesajlar gelir ya hayatımızda. İşte o mesajlardan biri bana e, Gizem aracılığıyla gelmiş oldu. Gizem bir günde e, kendi işini yapmaya karar veren e, meslektaş e, arkadaşlarımdan, aslında meslektaşı atmak istiyorum, arkadaşım. E, ve bana da o gün o anlattığında benim de böyle evet ya, evet olabilirmiş gerçekten, niyete girersen olur ve yola çıkabilirsini bana e, hissettirdi ve ben arkasından e, altı ay sonra Tabii altı ay sonra istifa etmiştim. Hayır, dört ay sonra. Biz Şubat'ta görüştük. Ben Haziran'da istifa ettim. Tam dört ay sonra istifa ettim. Ee, ve Gizem'i aradım. Biliyor musun, ben istifa ettim ve kendi istediğim yolda, benimle yolda yürümek isteyen danışanlarımla başka bir yol var diyerek yola çıkıyorum. Çok yol kullandım ama gerçekten bu bir yolculuk. İşte Gizem'le hikayemiz böyle başladı. Sonra da e,
Şu an tüylerim diken diken ama gerçekten sen konuşurken benim tüylerim diken diken oldu. Ve bu arada biz o süreçte görüşmedik bile. Yani telefon çalıp ben Buket'le sohbet ettiğimde çok etkilendim. Ve hani bu da aslında bir yerde şey de oluyor. Ee, bence herkesin yol kullandığını ama gerçekten bu bir yolculuk. Herkesin kendi yolunda ilerlemesi çok kıymetli ve bu yolda sana destek olmak ve ön ayak olmak ya da bir hani vesile olmak e, güzel ama insan bir yandan da tedirgin de olmuyor değil ama e, ben gerçekten çok başarılı olduğunu biliyordum. E, çünkü her zaman senin başarılarınla seni tanıdım. E, ve bu yolda da çok başarılı oldun. İyi ki sana e, vesile olmuşum. Ne mutlu.
bana da ne mutlu. E, o mesajların senden gelmesi çok kıymetliydi. Hadi bize şimdi Gizem'i anlatır mısın? Gizem kimdir? Nasıl buralara gelmiştir?
Aslında bana da bu yolda vesile olan Özlem Hanım vardı. Ben e, daha önce gıda bölümünde okudum ve gıda sektöründe çalışıyordum. Şimdi e, mezuniyetten sonra yaklaşık olarak neredeyse üç sene kadar bir gıda sektöründe deneyimlerim oldu. Fabrika müdür yardımcısı olarak girdiğim jelibon fabrikasında Ar-Ge uzmanlığı da oldum ve aynı zamanda hani hem Ar-Ge uzmanlığı yapıyorum, işte e, aynı zamanda işte fabrika müdürüne yardımda bulunuyorum, işte raporlamalar yapıyorum. İnanılmaz yoğun geçiyor. Seviyor muyum? Seviyorum ama hep bir yanımda yani bu ne kadar böyle devam eder sorusu var. Çünkü yoğun da geçiyor. E, ve o noktada e, İnsan Kaynakları Müdürümüz Özlem Hanım çok kıymetlidir. Hala da hayatımdadır. Bana dedi ki yani hani Gizem sen diyetisyen neden olmuyorsun? Ve hani bu arada e, bu, bir sürü çalışan var. Hani belki de böyle hani tevafuktur ya, beni seçti onların arasından. Sonra ben e, da çalışırken e, tabii annemle babamın okuma aşkıyla beraber aynı zamanda işletmede okuyorum ve hafta sonları da gıda sektörüyle alakalı tüm e, böyle I S O belgeleri mi dersin, işte sertifikalı programlar yine onun gibi ama durmadan böyle okul hayatım devam ediyor. Ve onun üzerine tekrardan sınava hazırlanıp diyetisyenlik okulu ve bu arada kaygıları çok olan, e, şu anda da gerçekten heyecanlıyım mesela, e, kaygıları çok olan bir öğrencilik hayatım vardı. Yani tekrardan sınava hazırlanmak, tekrardan sınava girmek benim için her zaman korkunç görünen bir tabloyken ben e, Okul, yani iş yerinde tekrardan öğle aralarında testler çözmeye başladım. Sonra istifa ettim. Ee, ama şey çok güzeldi. Yani geri dönmek istesem zaten dönebilirdim. Çünkü e, onların desteğiyle bu yola çıkmıştım. İyi ki bana destek olmuşlar. E, ve sonrasında dershaneye yazıldım. Sabah dokuz, akşam dokuz. Kepenkler açılırken ben dershaneye giriyordum. Kepenkler kapanırken dershaneden çıkıyordum. E, ama böyle hani bazen hani üniversite, ilk üniversiteyi e, düşündüğüm zaman ki bilinçle o zamanki bilinç çok farklı. Ben gerçekten o zaman hani bu okul olacak ya mantığında ilerledim. Başka hiçbir şey düşünmedim. Ve bu arada nişanlandım. Ee, yani o sınav süreçlerinde. Sonrasında sınavı kazanamayacağımı düşündüm. Çünkü yine kaygıyla bir sınava girdim ve ağlayarak çıkıp nişanlıma şey dedim. Olmayacak ya, kesinlikle olmadı. Başaramadım ve sınav sonucum açıklandığında ilk burslu bir tercih yazmıştım. Ee, İstanbul Arel Üniversitesi. Çünkü babam asla şehir dışına göndermiyordu. İyi ki de göndermemiş. Hep onların yanında kalmışım. Ee, şu anki eşim, <laughs> e, o zamanlar nişanlım Yiğit beni aradığında Gizem biliyor musun? İlk tercihin olmuş ve bu arada ben on bir kez tercihe gittim. Her seferinde gidiyorum. Ya of ne yapsam acaba falan deyip geri geliyorum. Çünkü ben şehir dışında da okumak istiyorum. Yani Ankara Üniversitesi'ne gitmek istiyorum. Hani işte zorluyorum başka yerler olsun diye. Burada okumak istemiyorum. Bazen de hani olur ya hayır ya olmasın falan. Ve sonrasında iyi ki e, ilk tercihim olmuş. İyi ki e, yani o kaygılarımı biraz da olsa yenmişim ve bu bölümü kazanmışım. Ee, kazandıktan sonrasında da belirli yerlerde deneyimlerim oldu. Hastane deneyimlerimden sonra gerçekten bir günde ya hani pazar günü saat üçte annemi kahveye çağırdım. Gel kahve içelim diye. Sonra annemi aradım. Dedim ki anne gelme, ben bir ofis bakmaya gidiyorum. Ne ofisi dedi. Çünkü gerçekten böyle bir muhabbetimiz yok. Sadece şu an ofisi tuttuğum e, rezidans siteyi gördüğümde hep şey diyordum. Ne kadar güzel ya. Hani burası olabilir sanki diyordum. Ve öyle de büyük bir risk ki herkes bana hani inanamadı. Çalıştığım hastaneden çok uzak bir yerde klinik açma kararında bulundum. Çünkü herkesin düşüncesi çok farklı ama ben e, o bölgede bunu yapmak istemedim aslında e, hastane sahibine. Çünkü e, ilişkileri de koparmak oluyor bazen. Onu da yaşamak istemedim belki de. Herkesin düşüncesi çok farklı tabii, saygım sonsuz. E, ama iyi ki burada klinik açmışım. İyi ki o gün ben oraya e, kahveyi bırakıp gitmişim. E, ve bu yolda ilerlemişim. Şu an ikinci senemiz e, ve e, yani o iki senedir o kadar güzel hayatlara dokunuyorum ki İyi ki, iyi ki, iyi ki.
Ne güzel anlattın Gizem. Gerçekten de işte fark etmeden e, ne kadar çok insanın hayatına dokunuyorsun. Fark ettiklerim var. İşte ben fark etmediklerinden biriydim. E, ve benim de birinci senem doldu. Tam da birinci senenin dolduğu haftada birlikte zaten program yapıyoruz seninle. E, ve anlattığın gibi bir yola bir yola çıktın. E, ve bu yolculukta kararlı ilerleyip bugün işte diyetisyen Gizem Çalışkan Akgül olarak e, bir sürü danışanla bir aradasın. Peki diyetisyen olmak neler fark ettirdi? Yani bir gıda sektöründe çalıştıktan sonra sağlıklı beslenme, beslenme, bu konular ne fark ettirdi sana? Ne değişti hayatında?
Jelibon yapıyordum. <laughs> Artık jelibon yemeyin diyorum. Ee, yani farkındalık şöyle arttı. Benim gerçekten diyetle, böyle, hani diyetisyenlikle uzaktan yakından hiç ilgim yoktu. Çünkü hani daha çok gıda sektöründesin. Tadına odaklanıyorsun mutfağa girdiğin zaman. Çünkü bir jelibon yaparken koyduğun aromasına kadar her şey, yani renk de çok kıymetli, aroma da çok kıymetli. Buna odaklanıyorsun ama şimdi e, daha çok sağlığa odaklanarak ilerliyoruz. Ve ben diyetisyenlik okuduktan sonra şunu fark ettim. Annem hep onu söyler zaten. Ben gerçekten zaten sağlıklı besleniyormuşum. Hani küçük çocuk bir markete gittiğinde e, öncelikle belki paketli şeylere koşar, işte asitli içeceklere koşar. Ben zaten leblebi tozu yerdim. Yani hani e, o zaman bile sağlıklı ilerlermişim. Öyle hani yok asitli içecekler olsun, e, böyle çok aşırı tatlı şeyler hiç sevmezdim. Tek zaafım, hiç vazgeçemediğim çikolata var, e, sütlü tatlı var. E, ama onu da zaten e, diyette de yazıyoruz. Doğru mudur? <laughs>
Bence de kesinlikle doğrudur. Herkesin dengesini bulduğu bir beslenme programı olduktan sonra her şeyin tadına bakabiliriz, değil mi Gizem? Yani yasaksız diyetler veren bireyler olarak, diyetisyenler olarak bugün burada bir aradayız.
Evet.
Peki e, diyetisyen olmanın verdiği bir baskı oluştu mu sende? Hani hep böyle diyetisyenler...
Yok, hiç böyle bir baskı yok. Yani sözünü kesmiş gibi oldum ama e, yani bende hiç böyle bir baskı oluşmadı. E, yani şöyle olabiliyor tabii ki. Bir ortama girdiğinde diyetisyen olduğunu duyduklarında sürekli diyet konuşuluyor ve hani hadi bana bir diyet yaz bazen zorlayabiliyor bizleri. Çünkü öyle diyet yazmak öyle bir şeyden ibaret değil. Ee, bizim için hani birçok bilgi gerekiyor bir diyet yazabilmek adına. Ama hani a, diyetisyenim bazen yeri geliyor bir ortamda baklava var, baklava yiyorum. Hatta şey deniliyor yani a, diyetisyen var şimdi ne yapacağız? Niye diyorum, getirin bir dilim de ben de yiyeceğim. Çünkü ben diyetlerimde de her zaman e, bunları yazan, e, dengeyi anlatan biri olduğum için hiç bu baskım olmadı. E, hatta bir gün bir yerde böyle tatlı yiyorum. Danışanım geldi. O hocam bugün de sizin mi kaçamak gününüz dedi. Evet dedim, bugün de kendimi ayırdım. Ha, ama şöyle yapsaydım görüşmelerde, o da yasak, bu da yasak. Gel şöyle sıvı de- detoksları yapalım. Onu yiyemezsin deseydim bu gerçekten baskı olabilirdi ama öyle bir tarzım olmadığı için hiç baskım olmadı.
Süper. Benim olmuştu. O yüzden bu soruyu sormak istedim. Bir gün bir danışanım geldi. O zaman hastanede çalışıyorum ama yeni mezunum ve yani Hacettepe'nin eğitimi böyle hani çok e, dikte eğitimi aldığımız bir dönem. O zaman işte iki bin altıda mezun olduğum zamanlar. Ee, ve bir danışanım pizza yemek istediğini söyledi. Hayır, ben körün taşı gibi kapasitede pizza yerken yakalandım ve saklandım, biliyor musun? Gerçekten saklandım. Ar- yanımda arkadaşım var. Ee, ne oldu Buket dedi. Ben böyle danışanıma bu hafta pizza yiyebilir miyim dediğinde yiyemezsin dedim. Şu an ben yiyorum. Hayır, bir de kendimi suçlu hissediyorum. Yani nasıl bir baskı hissediyormuşsam üzerimde. Ee, sonra ama şu an mesela çok başka noktalarda. O yüzden de senin bakış açının bu olmadığını bildiğim için e, bizimle e, paylaşmanı istedim. Teşekkür ederim. E, e, peki diyet kelimesi sende diyetisyen olmadan önce ve sonra bir fark yarattı mı? Etkiledi mi bu tanımlar?
Evet, birçok kişi gibi ben diyetten o kadar uzaktım ki hani bu diyet dediğinizde aklıma yeşil sular geliyordu yani. Hani yok ya benim hiç diyetle işim olmadı falan mantığındaydım. Ama aslında diyetisyen olduktan sonra ve kendi yolumu çizdikten sonra e, o kelime bende çok değişti. Bence diyet yok zaten, sağlıklı beslenme var. E, zaten e, sürdürülebilir alışkanlıklar kazandırma var ve kazanıyorsan da hiç zorlanmıyorsun. Ee, ya çünkü mesela bunu danışan da hep söyler ilk geldiğinde. Siz diyet yapıyor musunuz? Hiç diyet yapmaya gerek kalmıyor ki çünkü sağlıklı besleniyoruz. Ee, bunu sürdürülebilir hale getirdik. Evimizde kızartma, ya ben kendi adıma gerçekten evde kızartma yapmıyorum. Doğru pişirme yöntemleriyle ilerliyorum. E, bu noktada zaten e, birçok kişiye göre diyet yapıyor gibi gözüksem de sürdürülebilir sağlıklı beslenme alışkanlıklarıyla ilerliyorum.
Evet, Gizem'in bu arada müthiş tarifleri var. Ee, zaten podcast'in sonunda en alta notlara e, Gizem'in e, Instagram adreslerini koyuyor olacağız. E, çok güzel tarifleri var. YouTube'da çok güzel videoları var. E, onları da lütfen takip edin. E, etmiyorsanız çok şey kaçırıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Evet Gizem, bugün yasaksız diyetlerden bahsediyoruz. Peki eliminasyon diyeti nedir? Biraz yasaklı diyet gibi geliyor bana ama ne dersin? Nasıl anlatırsın?
Evet, yani aslında yasak yok kontrol var mantığının bir tık daha dışında bir diyet bu. E, çünkü benim tarzımı bilen danışanlar normalde işte görüşmelere geldiğinde bu hafta sütlaç yiyebilir miyim dediklerinde hemen kontrollü şekilde yazıyorum. Ama en başta söylüyorum, eğer ki eliminasyon diyeti yapacaksak tozunu bile yutmamamız lazım. Ee, en azından e, üç hafta. Bu üç hafta da uyguladığımız oluyor, beş hafta da uyguladığımız oluyor. Besinlerin vücuttan elimine edilme süreci. Peki neden elimine ediliyor? E, çünkü aslında bir bağırsak hasarı söz konusu. E, bir sızma söz konusu ve orada e, işte ister istemez geçirgen bağırsak sendromu, belki birçok kişi bunu duymuştur. Geçirgen bağırsak sendromu sonucunda birçok otoimmün rahatsızlıklar başlıyor. Ve bu noktada e, ben danışana direkt şunu söylüyorum. Eliminasyon diyeti eşittir bağırsak tedavisi olarak görebilirsiniz. E, burada bağırsağı tedavi etmek için uyguladığımız bir diyette bizim kazeini, lektini e, ve gluteni çıkartmamız gerekiyor. İlk görüşme her zaman gergin olabiliyor. Danışan şöyle bir gözleri büyüyor zaten. Hani kazein neydi, lektin neydi, gluten neydi, ben ne yiyeceğim? E, olabiliyor ama alternatifleri sunduğumuz zaman e, ikinci görüşmede içleri rahatlamış olarak dönüyorlar. Ve e, bunu bir de bu şikayetle de gelebiliyorlar. İşte neden biz eliminasyon diyeti uyguluyoruz? Belki de bir hastalığı yok ama e, sabah uyanıyor, karnı şiş. Sürekli şiş bir karın. E, mesela danışan e, diyor ki Gizem Hanım benim hiçbir kilo problemim yok ama sürekli karnımda bir şişlik var, bir hazımsızlık var ya da sürekli bir ishal ya da sürekli bir kabızlık var. Bu noktada yine bağırsakta oluşan e, bu problemi çözmemiz gerekiyor. İşte bu eliminasyon diyetiyle de ne yapıyoruz? E, bu problemi çözmek için bu besinleri hayatımızdan ilk üç hafta çıkartıp sonra yavaş yavaş ekliyoruz. Aslında bu diyet kişinin kendi yolculuğu oluyor. Şimdi e, ben bu eğitimi aldıktan sonra bu ikinci sene, bu sene de bir ay denedim. İlk sene de bir ay denemiştim ve o ilk bir ayda hatta evdeydik biz, pandemiden dolayı evlerden çalışıyorduk. Benim yıllardır akne problemim var. Yani hiç kimsenin çözemediği ve ergenlik dönemimde de böyle Roaccutane falan kullanmışlığım var. Ama maalesef ki evet o dönem geçti. Sonrasında yine hep böyle problemli bir cilt. Ben bu diyeti uyguladığımda ilk üç dört gün tabii ne oluyor? İşte toksinler atıldıkça cildimde sivilcelenme çok da arttı. Hatta böyle panikledim ne oluyor falan diye. Die-Off'tan da bahsediyoruz ya, bazen danışan da panikliyor. Herkes de etkisi çok farklı bu toksin atılımının. Orada hep danışana onu söylüyorum. Bunu yaşayabilirsin, yaşamaya da bilirsin ama bu toksin atımında e, bazen kiminde çok şiddetli karın ağrısı olabiliyor. Bende çok şiddetli sivilcelenme olduğu gibi. Ben sonrasında ama e, sivilcelerim geçti ve herkes bana sen yüzüne ne sürüyorsun ya, çok değişim var bu suratta demeye başladılar. Ama aslında bir şey sürmüyordum. Farklı hiçbir uygulama yoktu. Sadece diyetimi değiştirmiştim, beslenmemi değiştirmiştim. Ve sonra hani dedim ya, insanın kendini keşfettiği bir yolculuk bu. Ben şunu fark ettim ki bana gerçekten peynir dokunuyor. Yani kazeini kısıtlıyoruz ya, evet. Ama sonra tek tek kazeinleri de ekliyoruz. Ama bu kazein dediğimiz şey sadece peynir değil ki. Süt de var, yoğurt da var, değil mi? Ama ben şunu fark ettim. Bana yoğurt dokunmuyor. Denedim çünkü. Yoğurt, ayran dokunmuyor. Ama e, sütte biraz sıkıntı olabiliyor. Karnımda şişlik yaşıyorum ve bağırsaklarda böyle problem olabiliyor. E, ama peyniri tükettiğim anda sivilcelenme yaşıyorum. Bu bir. İkincisi migren atakları yaşadığımı biliyorsun. E, ve gerçekten üst üste peynir tükettiğim <laughs> üç dört gün geçmeyen baş ağrıları yaşıyorum. O yüzden de kendi yolculuğumda keşfettim ki e, peynir hayatımda olmadığında daha mutluyum. Çok da fazla, çok canım çekmediği sürece e, tüketmemeye gayret gösteriyorum.
Evet, bu peynir konusu gerçekten çok önemli. E, kazeine morfin e, içerdiği için, yani kazein bir morfin etkisi ve bağımlılık yaratıyor. Hatta dün bir makale okudum. E, şeyden bahsediyor. Kazeinin e, A formu, B formu ya da kazein bir formu, iki formu diye bir farklı formlarından bahsediyor. Özellikle birinci formunun çok daha e, zorlayıcı olduğu, bu da inek sütünden yapılan peynirlerin daha etkin olduğu, diğer sütlerden yapılan peynirin yine de bir nebze. O yüzden de e, zaten otoimmün hastalığı olan bireylerde hiç peynir vermeyip, otoimmün hastalığı olmayan bireylerde işte keçi sütüyle, manda sütüyle yapılmış peynirleri biraz e, kullanımına izin veriliyor bildiğim kadarıyla. E, senin bahsettiğin eğitim tabii fonksiyonel beslenme eğitimi.
Hı hı.
E, yıllardır aslında dünyada konuşulan ama Türkiye'de son herhalde beş on yıldır daha ön plana çıkmış.
Evet.
Son beş yıldır da insanların eğitimlerini aldığı, işte tıp camiasının, beslenme camiasının e, eğitimlerini aldığı sistem. Tabii bir noktada eliminasyon diyeti e, zorlayıcı olsa da bir tedavi unsuru. E, senin de bahsettiğin kazein, gluten ve laktozu, e, pardon, lektini diyetten çıkarıyoruz. E, bunu çıkarırken evet zorlayıcı bir şeyler var fakat bu eksikleri tamamlamak için de e, bir takım besin desteklerinden faydalanıyoruz.
Hı hı.
Peki bu eğitimi almadan önce senin bu konuya bakış açın nasıldı? Besin destekleri konusunda ne düşünüyordun?
Aslında okulda hep şunu öğrendik ya, işte tahlil sonuçlarına bak, referans değeri aralıklarındaysa ekstra bir takviye vermemize gerek yok. Hatta ben bu problemi çok yaşardım. Yani hani hiçbir problem yok ama işte e, takviye almış ve çok yukarılara çıkmış. Yani neden yazıldı size bu takviye falan derdik. Ama çünkü biz böyle öğrenmiştik. Ama ben ne zaman ki bu eğitimi aldım ve e, iyileşmelerin aslında bu diyetle ek olarak takviyelerle de beraber olduğunu gördüm ve burada referans değeri aralıklarından ziyade onun daha da yukarılara çıkarılması gerektiğini e, çoğu danışan ve hani gözlemlerimizle kanıtladık. Bundan fikir tabii ki çok farklı yollara gitti. Artık bundan sonra e, tabii bunu isteyen danışanlarla yola çıkıyoruz zaten. Yani bilmeyen danışana e, işte bak bunu kullanman gerekiyor, kazeini hayatından çıkartman gerekiyor dediğinde ürkebiliyorlar. E, ama eliminasyon ne, ne demek, işte fonksiyonel tıp diyetisyeni ne demek, bunu bilen danışan bize geldiğinde işte onun diyetini düzenleyip besin takviyelerini ekleyerek bir yol alıyoruz.
Beden farkındalığı dedin. Aslında kişinin kendi keşif yolculuğu dedin bu fonksiyonel beslenme eğitimi, eliminasyon diyeti. E, bu konuda kendinden de örnek verdim. Fakat şu an bizi dinleyenlere bununla ilgili bir yol gösterecek olsan e, neler önerirsin onlara?
Ben hep şöyle söylüyorum, e, bir yerde tanıştığımda da merak ediyorlar çünkü hani e, fonksiyonel tıp diyetisyeni olduğumu öğrendiklerinde, yani ne demek bu, ne yapmamız gerekiyor? O zaman diyorum ki bakın illa bu diyeti yapmak zorunda değilsiniz ama bedeninizi keşfetmek için yediklerinizi yazın. Tüketim kaydı tutun ve sonrasında e, o besinlerin aslında hani yavaş yavaş çıkartın, vücudunuzdaki olumlu gelişmeleri görün, ekleyin. Burada ne zarar vermiş olabilir onları gözlemleyin. Kendi yolumu anlatıyorum. E, çünkü bana kalırsa bir diyetisyenin e, danışanlarına iyi yol gösterebilmesi için, bu tabii benim düşüncem, e, kesinlikle o diyetleri de uygulaması gerektiği kanısındayım. Yani ben eliminasyon diyetini uygulamasaydım danışana bu kadar net anlatamazdım. Eliminasyon diyetini uyguladıktan sonra yaşadıklarımı anlattığımda hemen şeyler oluyor mesela. Sonrasında o kayıtları görmek çok hoşuma gidiyor. Gizem Hanım, siz bunları söylemiştiniz. Ben tüketim kaydı aldım ve biliyor musunuz ben yoğurt yememem gerekiyormuş. Çünkü ben yoğurt yedikten sonra işte e, aşırı karın ağrısıyla tuvalete koşuyorum. Yıllardır bendeki bağırsak probleminin sebebi aslında ben mesela bir danışanımızda e, kuru baklagillerde bunu yaşadık ve hayatımızdan lektini çıkarttık. Çünkü biz onu filizlendirsek de e, maalesef ki e, yine de etkiler vardı. E, o da onu öyle keşfetti. Yani katı bir diyet. Burada ben mesela e, normal diyette e, katı değilim, eliminasyonda da katı değilim. E, tabii ki de tutup da kazein yazmıyorum diyetine ama e, işte bazen mesela şöyle duyabiliyoruz ki böyle de olması gerekiyor. Tabii biz bunları öğrendik, işte kahveyi komple çıkar. Ama ben kahveyi komple çıkartmıyorum. Çünkü danışana o stresi vermek istemiyorum. E, gün içerisinde üç dört fincan kahve içen kişiye tamamen kahveyi çıkartman gerekiyor dediğindeki o stres zaten bizim yolumuza taş koyacak. Diyorum ki tamam o zaman gelin e, bir fincan içelim ama böyle çok gergin olduğunuz ve istediğiniz anda içelim. E, bu şekilde daha faydalı olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle katılıyorum. Ee, zaten senin hani bu arada eliminasyon diyetini ve yazdığın tüm diyetleri önden kendinin denediğini biliyorum ki o yolculuğa eşlik edebilmek adına. Ee, ve yine katıldığım, çok güzel söylediğim bir şey var. İnsanları hani bir anda o e, yasaksız diyetler mantığından eliminasyonla tamamen o dar bir yola sokmak, dar boğaza sokmak e, gerçekten stres çok arttırıyor. Ve burada yol ve yolculuğun e, daha sürekli olabilmesini sağlamak adına da e, kişiyi duymanın önemli olduğunu düşünüyorum. E, iyi bir dinleyici olduğunda diyetisyen zaten danışanının ne istediğini, neye ihtiyacı olduğunu duyup ona göre yönlendiriyor ki bizim bu mesleği ikimizin de çok severek yapmasının altında bence bu var.
Hı.
E, o yüzden de iyi ki ikimiz de bu mesleği yapıyoruz. İyi ki seninle e, yollarımız kesişti iki bin on dokuz Şubat ayında.
İyi ki.
E, iyi ki bu yolda e, senin de e, fikirlerini alarak yol aldığım e, çok zaman var. O yüzden de çok teşekkür ederim. E, ve yaptığım bu projede e, benimle e, program yaptığın için, bugün burada olduğun için de ayrıca çok teşekkür ediyorum Gizem. E, artık kapatmaya doğru gidiyorum. E, senin e, eklemek istediğin, hani temelde konumuz eliminasyon diyetiydi. Bu konuya eklemek istediğin, son böyle bizi dinleyenlere hani e, demin önerilerde bulundun ama son böyle hadi ceplerine bir şey daha koyalım ve e, öyle veda edelim dediğin şeyler varsa söz sende.
Öncelikle çok teşekkür ederim beni davet ettiğin için ve bence hayatıma katılman büyük bir şanstı. E, hayatımda olduğun için gerçekten böyle hani canı gönülden söylüyorum ki beni tanıdığın için biliyorsun ben böyle hani e, o hani söylemek için asla söylemem. Çok şanslıyım. E, benim için çok kıymetlisin ve böyle sürekli birbirimizle bilgi paylaşımı yapıyor olmak ve birbirimize bu kadar destek oluyor olmak çok kıymetli. Çünkü bizim mesleğimizde bazen bu zor olabiliyor. Ee, şimdi ben aslında eliminasyon diyetini çok böyle sıkmadan, bunaltmadan e, çok kişiye anlata, birçok kişiye daha yalın bir şekilde anlatmak istedim. Ama son kapanışı şununla yapmak istiyorum. Bir önceki konuşmanı dinledim ve orada e, Sizin beni etkileyen cümleleriniz vardı. Mesela insan bir makine değil. Ben her seansta neredeyse danışanıma bunu söylerim. Bedeniniz makine değil, robot değil. Ne olur bu şekilde davranmayın. Buradan bizi izleyenlere, dinleyenlere bunu söylemek istiyorum. Bedenimiz makine de değil, robot da değil. Ee, biz hiçbir zaman bizim bedenimize bu e, baskıyı yapmamalıyız. Kendimizi gerçekten, bedenimizi gerçekten çok sevmeliyiz. E, hatta bu haftaki postlarımda hep bunlara değindim. Çünkü fazlasıyla e, danışanlarımın kendilerine çok fazla baskı yaptıklarını gözlemledim. E, ve hani aslında o bedenine sahip çıkmak o kadar kıymetli ki sen böyle temele odaklandığında, sorun ne acaba diye odaklandığında sorun çok kolay çözülüyor. Bazen sadece yemek yemek değil, bazen farklı bir şey çıkabiliyor önümüze. Ee, işte o psikolojik bir etken olabiliyor. İşte orada da yine onu keşfetmek gerekiyor. O yüzden e, buna değinmek istedim. Ee, onun dışında da ekstra, hatta böyle sizi dinlerken notlar almıştım. Bedeni fark et e, cümleleri ve insan makine değil cümleleri çok etkilemişti. Bunu bahsetmek istiyorum. Kendini çok sev diye e, kapanışı yapmak istiyorum.
Teşekkürler Gizem. Evet, Gizem'le yaptığımız e, bu üçüncü podcast'imizde bizi dinlediğin için e, çok teşekkür